Dostlar hepinize merhaba. Birkaç saat önce Halk Günü'nü başlattık ve söz verdiğim üzere saat 12'den sonra müsait olacağım ve eğitici nitelikte şu anki piyasa koşullarını Mikabot ile sorgulayacağız demiştim. Telegram botumuzda bir bakalım piyasada ne var ne yok ve aynı zamanda pratikte kullanımı göstererek sizin de Mikabot ile alakalı tecrübeleriniz ve pratikte kullanımlarınızı artıracağız. Telegram botumuza direkt telefonun ana ekranına kısa yol oluşturmuştum. Oraya tıklayınca direkt buraya kolay şekilde ulaşabiliyoruz. Şimdi buraya home yazdığımızda direkt sanal klavye yüklemiş oluyoruz. Bakın aşağı doğru klavye geldi. Bu gördüğünüz klavye bizim kodladığımız bir sanal klavyedir. Home yazdığınızda bu şey geliyor. Telegram botunu açtıktan sonra son yapay zeka sinyallerini şöyle bir gözlemleyelim. Toplamda kaç tane alım var? 13 tane alım var ve 11 tane sat sinyali var. Bu alım sayısı %33'ün üzerinde olduğundan dolayı şu an piyasa riskli değil. Bitcoin tarafında halen bir alım var mı? Ethereum tarafında halen alım var mı? Evet var. Yani 20.400'lü civarlarda bir alış sinyali oluşturmuş. Ethereum tarafında da 1079 civarında bir alış sinyali oluşturmuş. Yani 9'un üzerinde bir alım sinyali olması ve aynı zamanda Bitcoin ve Ethereum tarafında alım sinyali olması şu an piyasada ciddi bir risk olmadığının göstergesidir. Ama tabii ki biz piyasayı sadece yapay zeka sinyalleriyle değerlendirmiyoruz. Bitcoin üzerindeki alış ve satış baskınına bakmak çok önemli. Hele ki son dönemlerdeki ayı piyasası koşullarında bu hayati derece önemli. Oradaki rakamlar iyi çıkmazsa yapay zeka sinyallerinin çoğunun çok iyi şekilde alım vermesi bile hükmü yoktur. Biraz bir iki saat öncesine bir diyagram paylaştık ve bu diyagramda Bitcoin ve Ethereum tarafında alış var mı? Varsa Bitcoin tarafında alış baskını nasıl? İyiyse alım yapabilirsin şeklinde devam eden bir akış vardı. Şimdi Bitcoin tarafında hemen LS yazarak üzerindeki alış ve satış baskınına bakalım. Şimdi şu tablo açıkçası çok hoşuma gitmedi. Ama bizim şurada baktığımız bir şey var. Yani mesela piyasadaki riski anlamamız için son bir günlük alış ve satış baskınıdır. Alışlar daha fazla. Şu rakam 50'nin altına düştüğünde yani alış yapmayı çok meyilli olmayın. Ama 49'un altındaysa, hele ki 49'un altındaysa uzak dur o piyasadan. Yani bu 29 binlerden 17 bine düşen piyasada şu rakam durmadan %50'nin üzerindeydi ve hatta %49'un altındaydı. Dolayısıyla ayı piyasası koşullarında ciddi anlamda risk barındıran piyasalarda bu long oranı yani alış oranı %49'un altında oluyor. %50'nin altındaysa orası bir araf bölgesidir.
Diğer raporlar, sinyaller, bilgiler çok yerinde ise %49'un üzerinde ise kısmi alımlar yapılabilir. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Son periyotlarda bir satış baskısı varsa piyasayı daha ucuzdan, yani toplayacağınız altcoin'leri daha ucuzdan alma şansınız vardır. Çünkü Bitcoin üzerinde hem 15 dakika hem de 1 saat zaman dilimlerinde bir satış baskısı var. Bu da Bitcoin'in bir şekilde bir geri çekilmesine vesile olabilir. Ne zaman ki buradaki son periyotlarda alış baskınlığı %50'nin üzerine çıkar ve buradaki oklar da yukarı olur. O zaman Bitcoin tekrar kaldığı yerden yükselişlerine devam eder. Ben bu komutla birlikte Bitcoin ile alakalı şeylere bakmak istiyorum aynı zamanda. TBTC yazarak Bitcoin üzerindeki destek ve dirençleri hemen şöyle bir görelim. Son Mikabot'ta kayıtlı olan Bitcoin'in fiyatı 20.818. Kısa vadede destek alanının 18.600 ve 19.926 aralığında olduğunu söylüyor. Solda olan rakam sağdakinden daha güçlü bir destektir. Öyle bir sıralama yapıyor Mikabot akıllı bir şekilde. Dolayısıyla en güçlü desteğin 18.600 ile düz hesap işte 18.930, ama biz buna şey diyelim, 18.600 ile 19.000 aralığı diyelim. Destek alanı ise nereden başlıyormuş? 19.926'nın altına itibaren başlıyormuş. Direnç alanı ise 22.800 ile 23 civarı, yani 23.000 yakınları, 22.800, 23.000 biraz üzerinde bir direnç alanı varmış. Bu ne anlama geliyor? Bitcoin bu civarlara, bu alana geldiğinde yavaşlama yapabilir. Hatta şurada geri çekilme yapabilir. Böyle bir ilişki varmış. Orta vadede ise, orta vadede biraz daha fotoğrafın bütününde bakıyor. En güçlü direnç alanının ilginçtir 37.000 38.000 bandında olduğunu söylüyor. Bazı fenomen arkadaşlarımız Bitcoin rahatlamasıyla birlikte 37.000 38.000 alanlarına gider diyor ama benim böyle bir çalışmam yok. Ama Mikabot da o fenomen arkadaşlar gibi düşünüyormuş. En yakın destek alanları ise, daha makul olan destek alanları ise 24.000 25.000 bantları, hatta 26.000'e kadar uzanan bir alan söylüyor. Buradan çıkarımız nedir? Yani 24.000 25.000 bandı üzerine tutunursa 38.000'ler mümkün diyor Mikabot. Şimdi biraz da BTC üzerinde biraz daha böyle kapsamlı bir rapor çıkartalım. SR boşluk BTC USDT diyelim. Diğer raporlarda da bunu coinler için kullanabilirsiniz. Evet, Bitcoin'in şu trend string'e bakarsanız trend string'de şurada 5 tane artının olması güçlü yükseliş trend demektir. Buradaki rakamların ne olduğunu anlamıyorsanız korkmayın. Hemen şuraya E temel yazın. E temel yazdığınızda buradaki artılar, eksiler nedir? Bunları teker teker görebilirsiniz. Korelasyon katsayısı, işte bakın burada teker teker söylüyor ne güzel. Şurada bakın 5 tane artının olmasını söyleyecek.
Evet. 5 tane artının olması neymiş? Coin güçlü yükseliş trendinde. Yani buradaki rakamlar size yabancı geliyorsa direkt e-temel yazıp buradaki terminolojiyi de öğrenebilirsiniz. ACC rakamı eksilerde, yani biraz geri çekim yapmış anladığımız kadarıyla son 1,5 saat içerisinde 87 milyon dolarlık bir hacim olmuş. Miner Transfer'e baktığımızda bir üzerinde olmuş. Yani biraz ortalamanın üzerinde biraz yukarı doğru ayrışmaya başlamış gördüğümüz kadarıyla. Günlük hacim ortalamasının altında, yani şu an aslında hacimsiz yukarı ataklar yapmış. Bu açıkçası beni düşündürdü. Yani Bitcoin'in yukarı doğru hareketlerinde hacimsiz olması biraz düşündürücü geldi bana. Hacim payı %28. Aslında şu anki market koşullarında yüksek bir şey. Yani demek ki piyasada bir hacimsizlik var. Bu TBTC yazdığımızda hani çıkan destekler aynısı burada çıkıyor. Bitcoin'e korelasyon katsayısı bir zahmet, yani kendisi korelasyon katsayısı 1 olsun. Bu değer eksi 1 ile 1 arasındadır. Son bir haftalık datalara baktığımızda Bitcoin kendi yaptığı fiyatlardan çok uzaklaşmamış olduğunu görüyoruz. Ve son yapay zeka sinyalleri 20.462'de alım vermiş ve şu anki fiyatı 20.820'de halen bir sat sinyali üretmemiş. Evet, Bitcoin tarafında böyle bir gelişme var. Şimdi bizim çok kullandığımız komutlardan bir tanesi report volume diye bir komut var. Bu komutla birlikte markette en fazla hacim payı olan coinler hangileri ve hangi coinler trend olmaya başlamış, bunu görüntüleyebilirsiniz. Storage, şimdi biz birinci sırada Bitcoin var. Neredeyse %29. Ethereum düz hesap %25. Matic %4.6. Evet, Matic buralar biraz daha canlı davranıyor. Storage çok ilginçtir. Storage aslında market cap değeri olarak çok yüksek olan bir coin değil ama ben bu projeye biraz hayranım. Neden derseniz GitHub'da çok güzel şekilde projeyi agresif şekilde geliştiriyorlar ve aynı zamanda vaat ettiklerini zaten çoktan pratiğe dönüştürmüşler. Storage'in sayfasına girin. Dağıtık mimaride işte bir bulut ortamını satın alabilirsiniz ve diğer servislere göre çok daha ucuz. Ama ben şu ana kadar kullanmadım ama ben kullanmak istiyorum, deneyimlemek istiyorum. Yani Storage Solana'nın bile hacmini geçmiş. Bu anlamda biraz buralar Storage'i biraz takip etmekte fayda var. Matic'i de takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü bu sıralamaya çok giremiyordu. AVAX, BNB, Solana'nın buralarda olması çok normal. Çünkü her zaman görüyoruz. Cardano, Shiba, XRP, Rune. Bakın Rune'un bu listeye girmesi biraz çok olağan bir şey değil. Dolayısıyla Rune, Storage ve Matic coinlerde normalin üzerinde bir güzel bir trend, hacim trendi var gözüküyor. Şu an bunu aklımıza bir köşesine koyalım.
Şimdi bizim icat ettiğimiz yaklaşık olarak işte kaç tane coin, 105 tane ya da 110 tane coin için biz üzerindeki alış ve satış baskınlıklarını çok rahat şekilde görüntüleyebiliriz. Aktif long short komutuna bastığımızda hangi coinlerde olduğunu görebiliyoruz. Burada herhangi bir coin'i tıkladığımızda üzerindeki alış ve satış baskınlıklarını çok rahat şekilde görebiliyoruz. Şimdi bunların teker teker tıklamaktansa önceden bizim VIP üyelerimiz bunları teker teker tıklıyordu ve en iyi alış baskınlığı olan coinleri, yani hepsi neredeyse şuradaki okların en fazla olduğu coinleri tespit ediyordu. İşte hacime de bakıyordu. Bir karar veriyordu. Ama şu an yüzün üzerinde coin var. Biz de şöyle bir şey icat ettik. Best Long Short diye bir komut icat ettik. Tekrar ana menüye döndük. Best Long Short komutuna bastığımızda Mikabot bizim yerimize tüm coinlerin alış ve satış baskınlık özetini artı ve eksi biçiminden bize gösteriyor. Bakın şimdi For USDT her periyotta alış baskın bakımından güven veriyor. Ama ben hacim payı olarak %0'a yakın bir coin'i seçmem. %1 üzerinde bir hacim payı olan bir coin hacim olarak iyidir ve bundan dolayı alıcılar ve satıcıların miktarı ve oranı güven verir. Dolayısıyla ben burada %1 üzerinde olan hacim payı olan coinleri seçmem lazım. Dolayısıyla ben burada eleme yaptığımda NEAR neredeyse buraya girecekmiş. Yani %1'e yakın bir hacim payı var ama NEAR'ı maalesef bu listeyi alamayacağım. Çünkü çok sağlıklı olmayabilir. Ama GMT tarafına baktığımızda GMT'nin üzerinde güzel bir alış baskınlığı olduğunu görüyoruz. Aşağı doğru şöyle bir inelim. Özellikle bakın buradaki artılar ve eksiler ne oldu şöyle söyleyeyim. Birinci rakam 15 dakika, ikinci rakam son 1 saat, üçüncü rakam son 4 saat, dördüncü rakam son 12 saat ve en sağdaki rakam ise son bir gün ifade ediyor. Dolayısıyla özellikle sol taraflarda artı olması son periyotlarda alış baskının arttığını ve dolayısıyla yukarı doğru ataklar yapabileceğini göstergesidir. Ve aynı zaman içerisinde pump yapan bir coin'de böyle 15 dakika, 1 saat, 4 saat, 12 saat ve son bir günlük zaman diliminde alış daha baskın değilse o coin'in yükselişi sağlıklı değildir. Böyle bir çok güzel bir net ifademiz var long short raporlarıyla alakalı. Şimdi aşağı doğru inelim. Hacim bakımından bize güven bakın. Bakın storage üzerine çok güzel bir alış baskısı var. Balinalar şu an topluyormuş. Dolayısıyla storage biraz geri çekilse böyle alınacak bir coin bence. Arkasındaki hikaye farklı bir hikayesi var. Açıkçası merak ettim. Beni biraz şaşırttı. Aşağı doğru inelim. Solana tarafında %3.4 hacim var ama sol tarafında bir eksi yakmış. Dolayısıyla biraz beklemek lazım. Sol tarafında eksiler varsa ben o coin'e bulaşmıyorum. Alice tarafında var diyeceğim ama Alice'in hacim payı %0.2. Ben bunu kafadan elerim. Aşağı doğru inelim. Aşağı doğru inelim.
Bitcoin tarafında sol taraflarda eksi var. Bu benim hoşuma gitmedi. Amfi diyeceğim ama Amfi'de hacim payı güzel değil. Ethereum tarafında solda iki tane eksi var. Hoşuma gitmedi. Markette şu an birileri satmaya başladı. Neden anlıyorum? Bitcoin ve Ethereum tarafında varsa daha çok, çünkü oralarda hacim dönüyor. Dolayısıyla balinalar biraz şu an piyasada biraz satıyorlar. Aşağı doğru iniyorum. Evet, artık daha kötü, yani artıların azaldığı coinlere doğru indirmiş olduk. Dolayısıyla şu anki piyasa koşullarında GMT ve Storage biraz daha güven veriyor. Hacim payımından bakımından Matic iyi durumdaydı. Dolayısıyla şöyle Matic'le alakalı bir sorgu yapalım. Evet, Matic'in üzerinde bir satış baskısı var maalesef. Ama Storage tarafına baktığımızda diğerlerine nazaran çok daha güven veriyor. Evet, Storage tarafında böyle bir şey var. Ve aynı zamanda GMT tarafında vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, GMT son 15 dakikada bir sadece bir şöyle kırmızı olmuş. Yani satış baskın olmuş. Yani Storage çok ilginç. Aslında iyi yükselen bir coin. Yani bu kadar trend olması bana ilginç geldi. SR Storage dedim, sonuna USDT yazmama gerek yok ama BTC yazarken sonuna USDT yazıyorum. Evet, güçlü yükseliş trendinde güzel de hacim olmuş. Hacim artışı bakımından baktığımızda bakın son, yani hacim ortalamasının 5 katına çıkmış. Yani inanılmaz bir hacim artışı olmuş ve son 10 günün en ciddi hacmine yakın olmuş. Şuradaki rakam 1'e ne kadar yakınsa o kadar son 10 günün maksimum hacim barına o kadar yaklaşmıştı demektir. 0.48 hiç fena değil. Yani bilmiyorum, bu storage'i merak ettim. Twitter'da araştırmak gerekiyor. Ya da işte arka planda nasıl haberler var. Biraz şaşkınım açıkçası. Şimdi diğer coinlere bakalım. Şu an Bitcoin yükseliş trendinde, değil mi? Evet, Bitcoin yükseliş trendinde. Şöyle bir market analiz yapalım ya. Market analiz komutunu hiç kullanmadık şu ana kadar. Yapay zeka yeterli miktarda alım üretmiş. BTC alımda günlük BTC üzerine satış yok fakat son periyot alış baskınlığı bakımından güven vermesini bekleyebilirsin. Aynen benim dediğimi söylüyor. BTC yükseliş trendinde aynen güzel. BTC hacim payı yüksek. Altlarda isteksizlik durumu. Çok da aslında isteksiz durmuyor altlar. Aşağıdaki coinler GS2D 5M komutu öne çıkıp long short raporuna güven veriyor. Evet, benim yaptığım analize benzer şeyler çıkarmış. Storage. Güzel. Ama storage biraz pahalı. GMT biraz daha ucuz gözüküyor. Şuradaki sağdaki rakamlar pahalı ucuzluk skorunu söylüyor resmen. Polkadot'un olması burada bana ilginç geldi. Buradaki rakamlar 5 dakikalık mumlarda G raporu. Şu şeylerde 15 dakikalık rakamlarda. Burada mesela AVAX güzel durumda. Bella çok ilginç bir coin.
GMT burada da güven veriyor. Polkadot Bitcoin kadar yukarı çıkıyor. Yani biraz daha sert düşüyor, biraz daha sert yükseliyor. Gala durumlar fena değil. Ethereum'da aslında Ethereum'da fena durumda değil. Evet. Yani benim söylediklerime benzer şeyler söylüyor. Ben Bitcoin'e çok koreli olan coin'leri görmek istiyorum. Bitcoin çünkü bugün yukarı doğru ataklar yaptı. Ethereum, Holochain. Holochain Ethereum'u ciddi anlamda, pardon Bitcoin'de ciddi anlamda bir koreleymiş. Sonra GMS geliyor, ENS geliyor. Çok normal. ENS coin Bitcoin'in ciddi anlamda koreledir. Yani demek ki Bitcoin yukarı yükseldiğinde de yatırımcı kaybetmiyor. Bunlar çok güzel. Çünkü şu an Bitcoin yükseldiğinde güzel dominans artış yapıyor. Dolayısıyla Bitcoin yükselirken Bitcoin'e korele olmaları güzel bir şey. Ama düşerken korele olmaları hiç iyi bir şey değil. Daha çok biz bağımsız coin'leri ararız. Şu an Bitcoin'le ters korelasyon ilişkisi olan coin'leri bulmak için de COR ASC komutuna bakarız. Evet, Light, TRX, BAT, FET, yani bu coin'ler Bitcoin'e korele olmamışlar. Bağımsız davranıyorlar. Ama ben Bitcoin yükselirken Bitcoin'e korele olmalarını tercih ederim. Evet, burada Day High komutuna basarak şu son 1,5 saat içerisinde günlük tepe yapan coin'lere baktığımızda güzel güzel yükselen birçok coin var. Dolayısıyla burada çok şeyi bulamayız diye düşünüyorum. En güzel hacim artışı olan coin'leri şöyle bir bulalım. Volume ACC komutuyla birlikte hacmi en güzel artan coin'ler hangileriymiş? Evet, baktığımızda ilk başta Storage'ı görüyoruz. Sonra ARPA, VTC, EGX gibi coin'leri görüyoruz. Mesela VTC biraz daha ucuz geliyor çünkü şu sağ rakamlara bakın, 4.60, 1.43, 0.9. Yani 0.9 onlardan daha ucuz olduğunu göstergesidir Minor Trend Score bakımından. Ama hacim olarak güven vermeyebilir. Neo mesela yeni hacim artışı olmuş. O zaman şöyle bir LS Neo diyelim. Şu an kalem kullandığımdan dolayı hızlı basamıyorum. Evet, ben Neo almam. Kesinlikle Neo almam. Hele ki böyle bir rapor varsa aman aman uzak dururum. Bizim vadeli işlemle uğraşan VIP'lerimiz var. Biz vadeli işlem yapmayın dememize rağmen şunları gördüklerine short açıyorlar ve ciddi anlamda para kazandıklarını söylüyorlar. Ama keşke vadeli işlemler yapmasalar ama onlara da artık şey yapamıyoruz, müdahale edemiyoruz. Bize söylemiyorlar artık. Yani hocam ben short açtım, iyi para kazandım. Yani neden? Çünkü biz vadeli işlemlere karşıyız. Böyle bir görüntü var. Başka şu an kullanacağımız şey SSR komutunu kullanalım. SSR report komutunu. Şu an iyi ayrışan coinler hangileriymiş? Of, storage çok fena yukarı çıkmış. Yani bu coin'i ben ancak geri çekilmelerde alırım. Tamam, balinalar topluyor da. Yani ben şu 15 dakikada zaten balinalar topladı. Ben size bu yayına ne kadar belki uçacak kaçacak bu. Matic tarafında güzel bir ayrışma var. Matic şeye göre daha ucuz gözüküyor. Sondaki 2.3'ün 6.1'e doğru küçük olmasıyla birlikte şöyle bir yıldız diyebiliriz. Rune var. Evet, Rune.
Bakın size bir şey daha söyleyeceğim. Bunların uzun vadedeki pahalılık ve ucuzluk skoru da şu sağdan ikinci rakamlar. Mesela Rune Matic'e göre daha ucuzmuş uzun vadeli olarak baktığınızda. Grafiği açın böyle günlükte bakın. Rune böyle tiplere daha yakınmış. Dolayısıyla aslında Rune izlenebilecek bir coin. Aa, Uni varmış. Uni biraz yukarı doğru atak yapmış ama. Yani ben burada Rune'u merak ettim. Rune üzerindeki alış ve satış baskını nasıl? Umarım long short raporlarında vardır. Evet varmış. Ya ben şu an bunu alamam. Yani bunları görünce resmen eliyor. Başka burada hoşuma giden hangisi? Böyle daha yeni filizlenen ama halen ucuz olan. Komp var. Komp DeFi projesi değil mi? Evet. Long short raporlarında sanki yoktu gibi hatırlıyorum ama. Evet maalesef yokmuş. Çünkü çat diye cevap vermedi. Şimdi saçma sapan bir rakamlar gelecek. Evet. Ben Komp'u aslında ekleyebilirim çünkü önemli olan bir proje. Ya ben GS2D5M komutunu kullanmak istiyorum. Çünkü Bitcoin biraz geri çekilme yapmıştı. Buna rağmen güven veren coinler hangileri ben merak ettim. AGLD diye bir coin var. FET var. Ama FET'in bir dakika yanlış mı gördüm ben? Evet yanlış görmemişim. Fed'in hacmi biraz az. Yani şuradaki rakamlar hacim payları yani günlük ölçeğe vurduğumuzda Fed'in grafiğini incelemek lazım. SYS'ye bakın. SYS'nin biraz daha iyi şeyi var sanki. Avrupa tarafında da ya bu hacimler hiç hoşuma gitmedi ya. Önceden ne güzel burada hacimleri çok yüksek görürdük. Zilika'nın biraz hacmi yüksek gibi. Evet. Yani ben buradan toplarım toplasam. Yani ben burada tekrar şöyle bir LS zil yapayım. Satış baskısı var. LS Bel diyeyim. Yani Bel biraz kafası karışmış yatırımcılar ama demek ki geri çekilme yapmış ve tekrar toparlanabilme şansı var. Evet Mikabot takipçileri şu an piyasayla alakalı şunu söyleyebilirim. Çok uzun bir ses kaydı oldu. Bu yüzden 2x hızında dinlemenizi tavsiye ederim. Ama biraz eğitici nitelikte olarak değerlendirmenizi isterim. Şu anki piyasa koşullarında yapay zeka sinyalleri bakımından çok fazla alım sinyali olmasa bile henüz çok riskli piyasaya geçmedik. Ve Bitcoin tarafında halen, evet şurada rakamlar düzelmeye başlamış. Dolayısıyla şu rakam varken biraz böyle yavaş yavaş alımlar yapabilirsiniz. Ama bakın tekrar uyarıyorum. Şuradaki long rakamı var ya 50'nin altına düştüğünde çok malda olmayın. Hele ki 49'un altındaysa aman aman uzak durun. 48'in altındaysa paraşütsüz kaçın. Yani biz bunu son özellikle 30 bin altına düştüğünde bu rakamlardaki backtest'te %48'in altında olduğunda ne kadar riskli olduğunu gördük. Luna faciasında bu rakamlar %45'te falandı. Yani birkaç gün böyle sürdü. Ne kadar düştüğünü hatırlıyorsunuz. Dolayısıyla yatırımcının psikolojisini yansıtmakta çok iyi bir rapor burası. Buna dikkat etmenizde fayda var.
Yani şu anki piyasayı özetlemek gerekirse alış baskınlıkları bakımından çok böyle iştahlı gelmedi bana. Bitcoin tarafında ya son 4 saatten beri alış baskınlığı vardı. Zaten market analiz komutunu kullandığımız zaman işte alım yapabilirsin diyordu. Ama bu 3-4 saat içerisinde piyasa işte %3, %4 yükseldi aşağı yukarı. Ama şimdi çok böyle güven vermiyor. Zaten burada diyor alış baskın bakımından güven vermesini bekleyebilirsin diyor market analiz komutu. Dolayısıyla biraz beklemekte sanki fayda var. Veya buradaki işte storage gibi coinlerin geri çekilmesini bekleyip böyle almak diye alınabilir diyeceğim ama yani çok yükseldi. Hani çok yükselmiş olan bir coin'i de böyle güvenle insan alamıyor. Yani long short raporlarında buna dikkat edin. Özellikle yapay zeka Bitcoin tarafında ve Ethereum tarafında satış verdiğinde riskin biraz daha artacağını söylüyor. Ama bu dediklerim hiçbir şey anlamıyorsanız siz sadece market analiz komutunu kullanın. O sizi akıllı şekilde yönlendirecektir. Emin olun. Şu an en azından market analiz komutuna size emanet edebilirim. Yani şu anki piyasa bana çok güven vermedi. Ve o rakamlar değişim olursa yavaş yavaş böyle nakite geçin. Bunu söylemek isterim. Storage beni şaşırttı. Yani çok öne çıkan başka coin görmedim ya. Hep böyle üzerine satış baskınlığı vardı. Hani 4 tane coin ise sayamam. Dolayısıyla bu yapay zeka sinyallerini takip edin. Long short raporlarında bir olumsuzluk varsa kısmi olarak yavaş yavaş nakite geçersiniz diye düşünüyorum. Hepinize iyi geceler diliyorum.